इस इश्क में मर जावा।
Bir tane mabedin ve bir de plajın resmi var. Bunun ne anlamı olabilir ki? Bir de elle çizilmiş bir harita. Neresi acaba? Haritadaki kırmızı işaretler ne olabilir? Olanları şimdi anlıyorum anne. Bunu yapan büyük ihtimalle Aarohi. Bizi depoya gönderdi. Böylece istediğini yapabilecekti.
Yoksa odamda kanıt aramak için mi yaptı bunları?
Bir numaralı plan. Bu nasıl bir çizim böyle? Çok tuhaf. Bir numaralı plan ne? Kırmızı bir gül resmi var. Deep'le bir bağlantısı mı var? Yoksa bu resimler Bay X'le mi ilişkili? Neyse ne, bu resimlerin bu odada ne işi var ki?
Hemen gidelim. Ah, şükürler olsun. Her şey yerli yerinde duruyor. Demek ki Aarohi odama hiç gelmemiş.
Bence onu bu kadar küçümsemeyelim anne. Çok kurnazdır. Yani burnunun dibine bile gelse haberin olmayabilir. Ben onu herkesten iyi tanıyorum. Aradığı gerçeğin ne olduğunu bulana kadar rahat durmayacaktır.
Ben de tam olarak bundan korkuyorum işte. Aarohi bu sırrı öğrenmeye ne kadar yaklaşırsa oğlumun hayatı o kadar tehlikeye girecek.
Acaba neden bahsediyorlar? Deep'in hayatı zaten tehlikede. Şimdi bir sorun daha mı çıkacak? Tara. Tara Deep'i öldürmek isterken şimdi onu tehlikeden kurtarmak mı istiyor? Neler dönüyor? Eğer hanımefendiyle Tara böyle bir şey diyorsa Deep'i kurtarmak için elimden geleni yapmalıyım. Peki beni neden Deep'in hayatı için tehlike olarak görüyorlar ki? Bu nasıl bir şey? Bunu nasıl çözeceğim? Üzgünüm Deep. Yapmak zorundaydım. Şimdi 12 saat boyunca uyuyacaksın. Bugün Bay X'in katılacağı törene gideceğim Deep.
Yarın büyük bir tören <clears throat> olacağını biliyorum. Evet, Bay X de katılacak.
Hanımefendi, güvenlik önlemlerini aldık. Evin her yerine kamera yerleştirdik ve güvenlik sayısı da artırıldı.
Güzel. Sağ ol.
İyi günler.
Merhaba, Bayan Aarohi için bir paket vardı.
Kimden?
Deep Raj Singh istemiş.
Aa, Aarohi benim. Alayım o zaman. Teşekkür ederim. Sağ olun. Deep? Eldiven mi? Deep, böyle bir durumda bile bana hediye alacak kadar incesin. Upasna ve Virat da burada. Deep'i öldürmek isteyen herkesin burada olması iyi oldu. Şu anda buradaki hiç kimseye güvenemem.
Herkes buna zafer partisi diyor. Ama neyin zaferinin sonucu olduğunu bilmiyorum. Acaba ne?
Bize ne ki? Tek bildiğim partiyi Bay X'in düzenlediği. Hem söylesene, Bay X niye daha önce yapmadı bunu?
Sen neden her zaman bu kadar sabırsızsın?
Neyse, bugün ihtiyacımız olan tek şey Bay X'in buraya gelmesi. Göreceksin. Bu sefer elimizden kaçması mümkün olmayacak.
Satrançtaki tüm piyonlar bir araya gelince oyun daha da ilginç bir hal alıyor.
Hoş geldin güzelim. Bugün buraya gelerek bizi nasıl şereflendirdin bilemezsin. Sanki kırmızı bir gül, kırmızı bir elbise giyiyor.
Bu Bay X'in sesi acaba nerede?
Size de söyleyeyim, bu parti en büyük düşmanımın ölümünü kutlamak için düzenleniyor. Ama bahsettiğim düşmanım hala hayatta. Ama bu parti bitmeden önce kesinlikle ölmüş olacak.
Hangi düşmanın ölümünden bahsediyor?
Baylar ve bayanlar, hadi parti başlasın. Sizin için bu şehrin en iyi dans ekibini bu partiye davet ettik.
Sürekli bana yaklaşmaya çalışıyor. Yoksa bu X mi? Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ne oldu? İyi misiniz bayım? Neyiniz var? Deep?
Niye geldiğimi boş ver şimdi. Önce adama ne olduğuna bakalım.
Deep, anlayamadım. Birdenbire bayıldı.
Eli kanıyor ama hiçbir yara izi yok. O zaman bir tür zehir olabilir bu. Bazı zehirler dokunur dokunmaz vücuda yayılıp insanları öldürebilir. Nefes alıyor. Hastaneye götürmeliyiz, hadi.
Gördüğünüz gibi ne kadar kaçmaya çalışırsak çalışalım, eğer kaderimizde ölüm yazılıysa kaçabilmemiz pek mümkün olmuyor.
Acaba kimden bahsediyor? Bu lafı az önce zehirlenen adam için mi yoksa Deep için mi dedi? Neler oluyor? Zehirlenen adam en son elimi tutmuştu. Elimde bir şey mi var? Dokunduğum anda onu zehirleyen bir şey var. Bu eldiven. Bu eldiven o gün resimde gördüğümün aynı. Buradaki her şey o resimdeki çizimlerle uyuşuyor. Tanrım, burada neler oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum.
Aarohi, iyi misin?
Buraya nasıl geldin? Burada olmamalısın. Hayatın tehlikede. Buraya gelme diye sana sakinleştirici bile vermiştim.
Kendi hayatını riske atıp benim için mi geldin?
Deep beni boş ver. Hayatın şu anda tehlikede. Burada her yer ölümcül bir tuzakla dolu. Ayrıca sana sakinleştirici vermeme rağmen buraya nasıl geldin anlayamıyorum.
Çünkü sen onu sıktığın sırada nefesimi tutuyordum.
Bu konu çok ciddi Deep. Bak, haberim bile yok. Ölümden döndün. Anlamıyorsun Deep. Giydiğim eldivenler zehirliydi. O adam vardı ya, ben ona dokundum diye zehirlendi. Bana bu eldivenleri sen aldın sandım. Ama anlaşılan Bay X yollamış bunu. Buraya geleceğini biliyordu ve dans ederken sana dokununca eldivendeki...
O zehir vücuduma girecekti.
Evet öyle.
Aarohi, ruhen birbirimize bağlıyız. Bu dünyadaki hiçbir güç bizi ayıramaz. Bırak beni öldürmek için ne gerekiyorsa yapsın o. Göreceksin. Planları başarılı olamayacak çünkü sen varsın. Biz birlikteyiz. Daha ne kadar maskenin ardına saklanıp saldırabilir ki? Bugün onun maskesini düşüreceğim. Haberi bile yok. Sürekli öldürmeye çalıştığı kişi ölüm kılığında onu öldürmeye geldi.
Neden göz kırpıyorsun? Dikkat et. Uyanık ol. Bay X şu anda burada olabilir. Ne pahasına olursa olsun onu kaçırmamamız gerekiyor.
Aslında senden de şüpheleniyorum. Belki de Bay X sensindir tatlım. Neden uyanık olayım ki?
Aynı şeyi mi düşünüyoruz? Bazen ben de senin Bay X olabileceğini düşünüyorum nedensiz bir şekilde.
Öyle mi? Öyle demek istemedim.
Sadece Bay X'e odaklan, o kadar.
Elimde değil işte. Gözüm senden başka hiçbir şey görmüyor ki. Sırf sen varsın.
Bu arada söylemeyi unuttum. Çok güzel görünüyorsun. Bu yüzden de yeniden evlenelim. Sen bekle. İçecek alacağım. Bir dakika.
Bu bardak niye işaretli? Resimde gördüğüm işaretin aynı.
Affedersin. Sağ ol.
Deep!
Tanrım.
İyi misin?
İyiyim. Ama garson, o garson nerede?
Bu kadar saklambaç oyunu yeter. Onlarla yüzleşmenin zamanı. Demek bütün bu planlar Deep'i öldürmek için yapılmış. Dosyadaki resimler ve yazılan planlardan sadece renkler ve son şey kaldı. Kim bilir renklerin ve son şeyin anlamı ne?
Bu senin resmin değil mi?
Bu kimin sesi? Bu benim resmim ama bunu buraya kim getirdi?
Aarohi. Bu resmi çizen kişi bendim Aarohi. Aşkımın renkleriyle boyamıştım bunu. Bunun burada ne işi var? Aarohi, benimkinde hiç gül yoktu. Bu gül nereden çıktı?
Deep, Deep dokunma. Belki de senin yaptığın tablo değildir. Deep, Deep uzaklaş. Gel benimle. Deep gel. Deep iyi misin? Ne oluyor? Deep burnun. Bekle burada geliyorum. Gel Deep. Deep iyi misin? Bak.
Evet, ben iyiyim.
O resimde senin aşkının renkleri yoktu Deep. Aksine üstünde zehir vardı. Seni öldürmek için yapılmış o.
Aşk ne kadar garip. Seni ölüme de yaklaştırıyor, ölümden de kurtarıyor.
Deep, burada daha fazla kalmayalım. Çok tehlikeli. Her yerde başka bir ölüm tuzağı var.
Tamam, sakin ol. Gidelim.
Hadi.
Bugün bu partide aramızdan sadece biri canlı şekilde çıkabilecek.
Bay X bu adam gibi.
Buraya gelmen çok iyi oldu Bay X. Haklısın. Sadece birimiz canlı çıkabilecek. Ve o da ben olacağım. Yüzündeki maske düşecek ve sonunda kim olduğunu ortaya çıkacak Bay X.
Deep! Deep! İyi misin?
Hemen gidelim buradan. Fazla vaktimiz kalmadı.
Hanımefendi bunu nasıl yapar? Bay X'i kurtarmak için kendi oğlu Deep'e saldırdı. Bunu nasıl yapabildi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.